Hadi bakalım yeni videoya başlıyoruz. Vallahi kalkırıyor. Herkes böyle traktör alıyor. Ben de bir traktör aldım. Şu lavuk da buranın ağası. Freightliner burada. Henüz videosunu yapmadım. Yapacağız. Ah, bu da kapak olur. Hayatımda çalıştırdığım en basit makine la bu. Vallahi çözdüm ha.
Motor geliyor motor, Can deredir can dere.
Bye bye happiness. Hepsini dövemeyebilirim.
Yaparsın anam, yaparsın yavrucuğum, yaparsın.
Birinden zaten okkalı yedim mi? Bu video vallahi kestiremedim. Nerede başladım? Nerede bitireyim? Evet, Cadillac tabelasını yükledik. Evet dostlar, hepinize yeni bir videodan selamlar olsun. Neredeyiz? Bugün Iowa, Waterloo, Iowa'dayım. Bu benim iki bin yirmi üçte kaydını aldığım, çektiğim ilk videom. Geç de kalmış olsa şunu söyleyeyim. Yeni yıl hepinize sağlık, huzur ve mutluluk getirsin. Para bir şekilde kazanılıyor. Nerede olursanız olun. Şu anda John Deere'ın yerine Norfolk, Virginia'dan botu bıraktıktan sonra, o Zodiac vardı ya, onu bıraktıktan sonra işte bir tane yük aldım limandan, Norfolk'tan, Virginia'dan. Aldım getirdim John Deere'a. Herhalde gelecek olduğum bina şu bina. Sabah biraz fena uyandım. Biraz da aceleyle uyandım. Bakalım bizi nerede indirecekler. Hep beraber göreceğiz. Neyse, ben şu yükü indirmek için girişimlere bir başlayayım bakalım. Hadi bakalım yeni videoya başlıyoruz. Dostlar, brandayı açıyoruz. Pandora'nın kutusu olsun hadi.
Bunun katlaması böyle iyi. Birazdan yukarı arka taraftaki deki alacağım onu. Neyse. Şurayı uzatmamak adına şu blanketi alayım. Ondan sonra sonrasında görüşeceğiz. Evet gençler, şimdi şu flipi kaldıracağız. Bakalım kalkacak mı? Şuradaki kolla. Ha, şeyi unuttuk. Buraya hidrolik sıvı vermeyi unuttuk. Vallahi kaldırıyor. Oba, hadi bakalım indirelim. Şuradan altından da malzemeyi alayım da. Hadi bakalım.
Yeah. Alright, thank you.
Yep. Thank you. Have a safe trip.
You too man, thanks. Have a safe trip. Of course. Arkadaşlar. Benim işim burada tamam. beş dakika dışarıda durdum, dondum lan. Niye vitese geçmiyorsun acaba? Deer Truck. Şimdi diğer adrese gidiyorum. Diğer adrese buradan beş altı dakika. Oraya gidelim. Orada biraz daha rahat olurum. Burası bildiğiniz corporate office. Burada biraz sıkıntılı oluyor. O kadar koyabildiğime de şeyim yani. Neyse. Zaten üzerimi de değiştirmeyeceğim. Aynı şeyle devam. Yeter ki şuradan bir çıkalım. Hadi John Deere'ın diğer fabrikada görüşürüz gençler. Evet arkadaşlar, yükü aldık. Ben size yükü göstereyim nasıl bir şey. Burası John Deere'ın yükleme alanlarından bir tanesi. Herkes böyle traktör alıyor. Ben de bir traktör aldım. Sabahtan pony motor çalışmadı. Bayağı bir uğraştım. Allah'tan ekstra uzatma kablosu vardı. Şuradaki arkadaşa rica ettim. Ellerde çamur hep. Motoru açtım işte buradan. Bataryası ölmüş. Kış aylarında bunu yaşıyoruz. Yani aküler gitmişti. Bunu da böyle bağladık. Aküler gidik olduğu için çalıştıramadım. Sonra bundan şarj aldım biraz. E, marş bastı ama yine akü almadı. Evet dostlar, burası iç bölümdeki yükleme. Bazıları erindiğine şu dorsenin ön tarafını ayırmaktan geliyorlar. Buradaki rampalarda şurada sürdürerek yükletiyorlar. İçeride kahve ikram ettiler. İğrenç bir kahve ama sabah ayılması için güzel. Evet bu dostlar, burada herkes bağlama operasyonu çekiyor. Şu lavuk da buranın ağası. Ikın oğlum. Yaparsın, aslansın, kaplansın. Oversize dediler ama oversize çıkmadı. Şu tırdırana bir gidip bakalım.
Evet dostlar, videonun geri kalan kısmına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Dün ben size şu traktörü gösterirken şöyle bir mevzu vardı. Yükü almaya gittiğim gün alamadım. yirmi dakikayla geciktiğim için bir gün sonra aldım. Dolayısıyla traktörü yüklediğim gün bir gün sonrasıydı. O gösterdiğim görüntüler. Sonra işte oradan da ev bir günlük yol. Eve geldim. Sonra dün dünyanın en büyük tır durağında durdum. Logo yaptırmıştım tıra. Ulan beter soğuk var ha. Logo yaptırmıştım tıra. Şimdi şunu bir şekilde sökmeye çalışacağım. Buraya logoyu koyacağım. Ama büyük bir ihtimal şu an tek kamerayla çekim yapıyorum. Bu kısmı gösterir miyim bilmiyorum ama yükü boşaltırkenki kısmı göstereceğim. Şöyle koyalım. Burayı artık ezberlediniz yani. Freightliner burada. Henüz videosunu yapmadım. Yapacağız. Dostlar geldik. Anywhere in A road. Got it. A bölümünde herhangi bir yere koyabilirsin dedi. Şimdi malımızı getirdik. Birkaç tane de foto alırım. Hatta şöyle bir foto alayım. Instagram'a koyarız. Ah, bu da kapak olur. Neyse, bu zımbırtıyı hiç çalıştırmadım daha önce ama kendim kullanmadım daha doğrusu. Şu kabloları da el ayak altından alalım. Ben şuraya ayarlayayım bunu da. Ya da bunu içeri alayım. Dışarıdan görmenize gerek yok bu kadar. Ha, bu böyle oluyormuş. Başka bir yere ayarlanıyor mu acaba bunun? Ha. Şuradan ha, şurası ayarlanıyormuş. Şimdi marşa basalım. Herhalde şu gaz, bu fren, bu ne boka yarıyor acaba? Bilmiyoruz bu pedal.
Aha çalıştı lan. He. Hayatımda çalıştırdığım en basit makine la bu. Bunun bir de şimdi indirmesi var. Şu zımbırtıyı mı takacağız? Onun yüzünden mi böyle oldu acaba? Bunu nereye takıyoruz oğlum biz? Heh, şurada bir yer. Oğlum gel işte, daha adam deli etme ya. Ne kadar cins bir emniyet kemerisin. Heh. Tamam. Anlamsız şekilde bu zavazingo stop ediyor. Durmayacakmış gibi geliyor. Kaç sefer stop ettireceğim la ben bunu? Vallahi çözdüm ha. Yeminle çözdüm. Dönüyor ya la. Güzel. Çevir onu. Şimdi bunu bir de... Aha vallahi tamam çözdüm. Gidiyor. Güzel. Korna var mı lan bunda? Bir yerde korna olması lazım. Basmam lazım abi bu kornayı. Nerede oğlum senin düdüğün? Heh, bu. Ha, bu radyoymuş. Vallahi düdüğü bulamadım ha. Kornanın nerede oğlum senin? Neyse önümüze bakalım. Keyfini çıkartalım şunu biraz. Ellerimi bıraktım gidiyorum traktörde. Ne güzel. Ekran, mekran her şey seninle hareket ediyor. Bak, şuna bak.
Motor geliyor motor, John Dere'dir John Dere.
Traktörü istop ettik. Bu da güzel. Yalnız sıfıra sıfır girmişim ha. İneyim de göstereceğim. Evet, buradan inelim. Maşallah bir kapı var. Şöyle göstereyim.
Aha da burada. Bunun da gimbal'ın da şarjı bitmek üzere. üç dört gündür duruyordu. Gayet güzel sokuşmuştur, sokuşturmuşuz buraya. Bye bye happiness. Burası liman. Yalnız şu geminin sahibi olmak isterdim bir gün. Kısmet diyelim artık. Olursa diyelim. Evet dostlar, liman olduğu için burada şu üstümdeki ceketsiz, bir şeysiz gezemiyoruz. Bunlar da hep sendikalı işçiler. Elimde kamerayı görüp de bana dalmasınlar. Yoksa var ya yüz kişi var burada, ağız burun girerim bunlara. Hepsini dövemeyebilirim.
Yaparsın anam. Yaparsın yavrucuğum.
Birinden zaten okkalı yedim mi doksan dokuzu üstüne atlayabilir.
Yaparsın.
Birazdan görüşürüz. Duymadınız herhalde. Neyse, kağıtlarımı teslim etti. Defoldu gitti. Şimdi şunu şuraya ayarlayayım.
Fıtı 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 fıtı.
Evet, malzemeleri de toparladık hızlıca. Ah. Arkadaşlar hepinize günaydın. Ya bu video nereye gidiyor bilmiyorum. Dün limandayken şarjı bitti bu zımbırtının. Ağzımda yüzümde şiş var. Yeni uyandım ben. Ah. Şimdi tabelacıya geldim. Muhtemelen size alacağım yükü göstereyim. Aha da bu. Yani bir Cadillac tabelası alacağım ama bu Cadillac tabelası o Cadillac tabelası mı göreceğiz. Neyse ben şimdi biraz içeri gideyim. Elemanlarla bir görüşeyim. Hangi tabela kiminmiş? Bu video vallahi kestiremedim. Nerede başladım? Nerede bitireyim? Tabelayı koyduktan sonra bitiririz herhalde şarjı bitmezse. Neyse mal gelsin, görüşürüz o kadar. Şimdi sizinle aksiyonun kralını yaşayalım. Elim dondu, tuşlara basamıyorum. Hah. Şu an şuraya gireceğim. Benden önce şu amcayı soktular. Neyse biz de bir şekilde gireceğiz. Hadi bakalım aksiyonlar.
Evet, buraya girdik yılan deliğine. Şimdi benim şuraları ayarlamam lazım. Dingili indireceğiz falan. Birazcık işimiz var. Evet, dingili indirdik. Şimdi burayı ayırmam lazım. Da buna da biraz iş var. Şu motoru bir istop edeyim ya. Bir saniye. Şimdi ayırma işlemini yaptım ama bayağı bir mesafe açıldı. Şu arayı açtık yani. Düşünün, normalinden şu kadar daha uzun olacak dorse şimdi. Şuralara işaretleme yaptım. Bir buraya, bir buraya. Buraya geldiğinde artık pinleri oturtmam lazım bu şekilde. Bakacağız. Oturtturabilecek miyiz?
Evet, yükleme başlıyor. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, burada bin bir çeşit tabelacılar var. İşte şurada Hyundai tabelası, şu Mazda tabelası. Bu da benim yüklenecek tabelam. Buymuş. Evet, Cadillac tabelasını yükledik. Şimdi şurada şöyle bir sorun var. Şöyle göstereyim size. Dorse biraz böyle. Dümdüz değil, biraz böyle. Onun için şuradaki konduğu ucuna ya da şu sol tarafa doğru, şu bileğimin olduğu yere doğru oturan kısmına tahta falan koyacaklar. Ki yoksa tabelaya oturuyor. Ya tabela dorsaya oturuyor, o zaman da zarar verebilir. Evet dostlar, bir videonun da nihayet sonuna geldik. Ta nereden nereye? Sonunda dedim bitireyim artık bu videoyu. Şimdi nasıl bağladım bunu? Bu kendi bir iskeletiyle geldi. Önden ve arkadan tutuyor. Ben de şuradan çapraz ve diğer taraftan çapraz tırın kafaya doğru iki tane çekiş yaptık. Zincir çekmesi. Tabela bu. Cadillac. Aynı şekilde bu taraftan da bir zincir soldan sola arkaya doğru bir zincir sağdan sağa arkaya doğru. Araba da çamurdan yüzüyor. Aynen bu şekilde. Demiştim, dorseyi on feet falan uzattım. Teleskopik bir dorse. Bıraktığım yerde tekrardan başka bir videoyla görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle diliyorum. Diliyorum. Söyleyemedim. Ee, bu videoda çok fazla aksiyon olmadı biliyorum. Tek kamerayla çektim most likely. Yani genel anlamda. Öyle yani. Hadi görüştük.